Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baki. Bugün sizlere Windows'un kendi ayarlarından hiçbir şekilde program kullanmadan nasıl FPS'inizi ve görüntü kalitenizi arttıracağını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar başlattan buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlardan sistem ekran bölümüne geliyoruz. Buradan sisteme. Buradan monitör bölümünden Windows HD Color ayarlarına giriyoruz. Windows HD Color ayarları sizin oyununuzda veya izlediğiniz videoda, filmde dinamik aralığını yükselterek bunun daha iyi bir görüntü kalitesini sahip olmanızı sağlıyor. Bunu da aşağı inip yukarıda büyük ihtimal sizde bu pil ömrünü optimize et şeklindedir. Bunu görüntü kalitesini iyileştir şekline çeviriyorsunuz. Pil ömrünüzü optimize ederse özellikle laptoplarda pilinizi korur ama görüntü kalitenizi sabit, stabil tutabilir. Ama görüntü kalitesini iyileştirdiğin dediğin zaman pil kalitesini bir tık daha hızlı kullanır fakat görüntünüzü daha net, daha dinamik bir şekilde yansımasını sağlar. İkinci olarak buradan geri çıkıyoruz ve aşağı iniyoruz. Buradan aşağıda grafik ayarları dediğimiz bir kısım var. Grafik ayarlarına bir kere basıyoruz. Buradan donanım hızlandırmalı CPU zamanlaması diyor. Bu gecikmeyi azaltıyor ve performansı arttırıyor. Sizin işlemcinizin daha hız, daha çok birazcık daha yormasını sağlıyor ama size yüksek miktarda FPS vermeyi sağlıyor oyunlarda özellikle. Bunu açık yaptığınız zaman bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. Ondan sonra bunu yapmadan önce isterseniz şu aşağıdaki ayarı yapın. Ondan sonra onu açık yapıp bilgisayarınızı yeniden başlatın. Buradan da istediğiniz oyunun yüksek performansta çalışmasını veya düşük orta performansta çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Buradan göz ata basıyorsunuz. Hangi oyununuz neredeyse onu seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, LoL'ü seçiyoruz. Ekleye bastığımız zaman LoL buraya gelmiş oluyor. Buraya geldiği zaman buradan seçenekler kısmına basıyoruz. Seçenekler kısmında güç tasarrufu, Windows'un kararı ve yüksek performans var. Sizde bu ya güç tasarrufunda ya da Windows'un kararına bırakındadır. Bunu yüksek performansa alırsanız sizin için çok daha iyi olur. Ekran kartınızı kullanır, işlemciniz de aynı derecede kullanır ve güçlü bir oyun deneyimi size stabil, görüntü kalitesi iyi bir oyun deneyimi sunar. Bunu tüm oyunlara gelip aynı şekilde böyle yükseltebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videoların, bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden istediğiniz videoları da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.